Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Mübarek Muharrem ayı, Hicri yılbaşımızın, e, Hicri senemizin ilk ayı Muharrem ayı. İçinde, içinde Kerbela var. Hazreti Hüseyin Efendimizin şehit edildiği gün on Muharrem. yetmiş iki arkadaşıyla beraber Kerbela'da Yezid tarafından şehit edildi. Yine Muharrem ayı içerisinde Allah Teala muhteşem olayları e, cereyan ettirdi. Celle Celaluhu Celle Şanu. Çok faziletli. Allah Resulü Muharrem ayı Allah'ın ayıdır buyurdu. Bu Muharrem ayında hangi ibadetleri yapalım? Kılacak namaz, çekilecek tesbih, zikir, dua ne var? Gelin bunları inşallah paylaşalım. Ya kardeşler, inşallah bak bu anlatacağım dersle, sohbetle beraber Muharrem ayının en faziletli dua ve zikirlerini okuyarak amel defterimizdeki inşallah sevaplarımızı arttırabiliriz. Hicri yılbaşının olduğu Muharrem ayının önemine ilişkin bilgileri derledim, sizlerle buluşturacağım inşallah. Sevgili kardeşlerim, bu hicri takvime göre senenin ilk ayı olan Muharrem ayı fazilet ve değeri üstün olan tesbih ve zikirleriyle, dualarıyla geçirilmesi gereken değerli aylardan birisi. Allah katında bu denli kıymetli olan bir ayın ilk gecesini hayatınızda bir defa bile olsa kılın uyarısında bulunarak tesbih namazının sevabına işaret eden Efendimizin izinden gitmeli. Kılabiliyorsak kardeşler, tesbih namazı kılmalıyız. Yılbaşı gecesi. Hicri yılbaşı gecesi yani. Muharrem ayının onuncu günü, yani Aşure günü. Bak çok önemli hadiseler gerçekleşti. Yani sadece Muharrem ayında değil, diğer mübarek gün ve gecelerde de farz ve vacip değerinde e, herhangi bir bağlayıcı, özel bir ibadet e, şekli olduğu bilinmiyor. Ama Allah Celle Celaluhu'nun biz kullarını düşünerek bazı gecelere özel böyle sevaplardan istifade edebilmek için elimizden geldiğince ibadet etmeli. Allah dostları, alimler, evliyaullah nasıl ibadet ve zikirlerle meşgul olmuşlar? Onları araştırmalı, öğrenmeli. Biz de onların izinden gitmeliyiz. Özellikle geçmiş yıllardan birikmiş kaza borcunuz varsa bu gecelerde telafi edin. Sonra nafile namazlar kılın. Amel defterimizi hayırla artıralım.
Ayrıca özel durumlardaki kardeşlerim, bacılarım, ablalarım namaz kılıp Kur'an-ı Kerim okuyamasalar da dini eserlerden istifade edin. Zikirlerle, tesbihlerle, salavatlarla meşgul olun. Sevgili Peygamberimiz Aşure günü orucunun, yani on Muharrem orucunun önceki yılın küçük günahlarına kefaret olacağını umarım buyurmuş Tirmizi'de. Ümmetine bu günlerde oruç tutmayı önemle tavsiye etmiş. Ya bakın şimdi size Muharrem ayının ilk on gününde okuyacağınız tesbihleri söyleyeceğim. Dikkat! Muharrem ayının birinci günü, senenin hicri senenin ilk günü. Birinci gün yüz defa Estağfirullah, Estağfirullah, Estağfirullah okuyalım. İkinci gün yüz defa Subhanallahi velhamdülillahi vallahu ekber okuyalım. Subhanallahi velhamdülillah vallahu ekber yüz defa. Subhanallahi velhamdülillah vallahu ekber. Üçüncü gün üç yüz on üç tane Ya Selam Ya Allah, Ya Selam Ya Allah, Ya Selam Ya Allah. üç yüz on üç tane. Dördüncü gün yüz tane La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Okuyalım. Beşinci gün yüz defa. Ya Rahman Ya Allah, Ya Rahim Ya Allah, Ya Rahman Ya Allah, Ya Rahim Ya Allah, Ya Rahman Ya Allah, Ya Rahim Ya Allah. Yüz defa. Altıncı gün yüz defa. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Okuyalım. Yedinci gün yüz defa. İhlas-ı Şerif. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad. Ve lem yekun lehu kufuven ehad. Okuyalım kardeşler İhlas Suresi. Sekizinci gün yüz defa. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Yüz tane. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Kelime-i tevhid. Dokuzuncu gün kırk bir tane. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. kırk bir tane okuyalım. otuz üç tane kelimeyi şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Okuyalım. Bunlar dokuzuncu gün. Ondan sonra altmış altı tane İhlas-ı Şerif okuyalım. dokuzuncu gün. kırk bir tane selamun kavlen min Rabbir Rahim. Ondan sonra otuz üç defa kelime-i şehadet, altmış altı defa İhlas-ı Şerif. Ve onuncu gün Aşura günü. Alışveriş yapılır o gün. O gün eve rızık bolluğu için on çeşit kadar yiyecek alınır. Ufak tefek erzak alınır. kırk bir defa selamun kavlen min Rabbir Rahim denir. Ve o gün kardeşler evin nafakasını bol tutanın diyor bir yıl boyunca rızkı bol olur. Nafakası geniş olur. O gün rızkı, nafakamızı geniş tutalım. İnşallah. Pintilik yapmayalım. Eve ihtiyaç olan öteberiyi o güne denk getirin, alın. Bir market alışverişi yapın. İnşallah. Çoluğu çocuğu bak yetimin başını okşayana ooo. Diyor ki yetimin başını okşayana başındaki kıllar sayısınca sevap var. O gün gusül abdesti alın. İlla cünüp halinde değil. Cünüp hali olmasa da sünnet üzere bir boy abdesti almak Aşure günüm on Muharrem'de bir yıl boyunca kardeşler Allah'ın izniyle bir yıl boyunca ufak tefek hastalık olmaz. Başım ağrıyor, dişim ağrıyor, belim ağrıyor, ıvır zıvır böyle <laughs> halsizim falan. Ufak tefek işte hastalıklar dediğim anlayın yani. Bunlardan inşallah bir gusül abdesti alalım. onuncu on Muharrem'de inşallah. Göz hastalığı olanlar on Muharrem'de bir sürme çekin. Sürme çekerken de e, Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme salli duasını okuyun inşallah. Rabbim bütün ibadetlerimizi ve dualarımızı makbul eylesin. Bir de Muharrem ayının ilk on günü boyunca her gün okunacak bir dua var. Onu da söyleyeyim size. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş söylüyorum. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme entel ebediyyül kadim.
Hayyul Kerim, Hannanul Mennan ve hâzihi senetun cedidetun es'eluke fîhel ismete mineşşeytanirracim vel avne ala hâzihin nefsil emmâreti bis-sû'i vel iştigali bima yukarribuni ileyke ya zel celali vel ikram birahmetike ya erhamer rahimin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve ehli beytihi ecma'in. Her kim aşure günü, şey Muharrem ayında ilk on günü sabahleyin bu duayı üç kere okursa Allah-u Teala o kimseyi gelecek senenin aynı gününe kadar muhafaza eder. Kötülüklerden muhafaza eder. Bir yerde okudum, ölümden bile emin olur. Eğer o sene onun eceli vaki olacaksa, hani takdir edilmişse o kimseye de zaten bu duayı okumak nasip olmazmış. <laughs> Anladınız mı? Allah Teala bu güzel günlerin nurundan, feyzinden en güzel şekilde istifade etmeyi nasip eylesin. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.